Anlatmayayım yani.
Abi Allah rızası için ya. Efendim abi.
Yoldaş abi okey miyiz? Müzikle giriyorum ben. Ses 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 ses.
Abi. Jack'ı nereye alırız? Tamam sıkıntı yok, çalıyor zaten ya. Hocam alabiliriz.
Sevgili futbol severler, Piruzi Mini Futbol Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünün çeyrek finali için sadece iki bilet vardı. O biletten birini Neka Yol Yardım kaptı. Highway Grup karşısında ve son bilet iki talip. Çeyrek final için Yellow Canarias ve Los Galacticos karşı karşıya gelecek sevgili futbol severler. Ben Mert Tatar. Bu karşılaşmanın aktarımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yellow Canarias, Doğukan Altın, Utkan Aslan Gökçen, Bayram Çoklar, Ercan Işık, Kaan Alacan, Yasin Küçük ve Recep Şasi ilk yedisiyle bu akşam sahada olacak. Los Galacticos, Serkan Soner Yılmaz, Sedat Geçer, Aktan Çakır. Aktan geçtiğimiz karşılaşmada yanlış hatırlamıyorsam üç kez rakip ağları sarsmıştı. Ertuğ Aslan Türk, Oğuz Aydın, Efe Meydan, şampiyonunun en flash isimlerinden bir Efe Meydan. Gerçekten muhteşem oyunuyla futbolun güzelliklerine güzellik katıyor, renk katıyor Efe Meydan ve tecrübeli bir isim savunmanın Los Galacticos'ta bel kemiği Berat Soydemir bu akşam Fikirtepe Dumlupınar Spor Kompleksinde olacak.
Bizim maç kaç kaç?
Dokuz değil mi? Bak bir emin misin? Şarap bir tane attı ya o yüzden.
Nerede oynayacağız? Let's go. Yazıyor mu diye?
Nerede yazıyor biliyor musun?
Şimdi kameraman
Benim kağıtta yazıyordu sekiz bin abi.
Tamam. Tamam. Yayınlayacağım onu. Abi. dokuz on ya da on on bir mi?
Abi gidiyor musun? Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam.
Salı günü abi söyleyeceğim sana.
Tamam ben gidiyorum abi.
Tamam abi, tamam.
sekiz birde yazacağım ben size.
Telefondan yayın çok
Kramponlar şey hocam ismini ismini dişli krampon var mı?
Giyemez. Giyemez.
Bir şey diyeyim mi? Onlarda yedek, onlara yedek de yok ha.
Kaç numara? Kaç numara?
Şeyden buluruz ya. Bilmiyorum ki. Düdük çaldı, mücadele başladı. Hem Yellow Canarias'a hem de Los Galacticos'a çeyrek final yolunda başarılar diliyoruz.
Bayram Çoklar. Kaan Alacan. Şimdi pas. Recep'ten geçmedi. Sedat Geçer. Hak'tan Çakır. Oğuz Aydın destek verdi ona. Hak'tan vurdu kaleci Doğukan Altın. Doğukan'dan müthiş bir kurtarış. Hak'tan gerçekten çok iyi vurdu. Kaleci Doğukan müthiş çıkardı. Hak'tan Çakır. Şimdi yerden gol pozisyonu dışarıya gidiyor Efe. O noktada son temas Yellow Canarias oyunculardan. Hakem oyunu durduruyor. Kullandı Oğuz. Savunma karşılıyor kafayla. Sedat Geçer. Hak'tan Çakır. Berat Soydemir. Oğuz Aydın. Top dışarıda. Bayram Çoklar. Doğukan çıktı ve topun sahibi oldu Doğukan. Utkan. Bayram Çoklar. Bayram Çoklar. Pasında isabet yok. Sedat Geçer. Hak'tan Çakır. Berat Soydemir. Şimdi pas. Utkan araya giriyor. Kaleci Doğukan. Oğuz Aydın. Baskı geldi Oğuz'a. Ercan Işık'tan taç.
Recep. Yasin Küçük. Ercan. Recep Şasi. Ercan Işık. Recep Şasi. Ters top. Utkan Aslan Gökçen.